Düşün milletin üstünden ya. Tamam abi, yirmi senedir doymadın mı? Nastı, nustu, oydu buydu ya. Yeter, biraz uğraşmayalım birbirimizle. Ulan zaten batırdınız, topladınız on üç milyon tane göçmeni, onların parasını bu vatandaşın cebinden alıyorsun. Bana vermediğin hizmeti onlara veriyorsun. Benden çaldığın hizmeti onlara veriyorsun falan. Tamam, bunlara da bir şey demiyorum. Ulan düşün artık milletin üstünden ya. Karışmayın abi, bırakın ya. Sen öyle yap, sen öyle. Ulan Kartal İmam Hatip'ten mezunları bütün her yere koydunuz. Ona da eyvallah dedik. Tamam hadi o da olsun. Ama daha ne, ne istiyorsunuz kardeşim yani? Niye bu görüntüde bize bu eziyet? Sırf bize de değil, insanlara bu eziyet. Herkes ayrı bir eziyet. Niye? Bırakın. Rahat olun. Tamam abi. Ülke sizin, babanızın malı, istediğiniz gibi abi. üç bin odalı saray yapın bir daha sefere. Ne diyeyim size? Ama üstümüzden inin ya. Karışmayın kardeşim. Zorlamayın böyle. Bunun bir vergisi var. Alın tamam. Haram olsun. O Ali Erbaş'a falan gidiyorsa istemiyorum gitmesin ama gitsin. Onlar da kendileri yedirebilirlerse o haramdan gelen vergiyi yesinler. Ona bir şey. Abi karışmayalım birbirimize. Bırak, uğraş, uğraşma benimle. İşin aslına bakarsan da böyle dipten de bir şey de yok yani. Gereksiz bir rahatsız edicilik. Yani hani yumruk atıp vurmuyor da böyle. Alttan çimdikliyor, ayağına basıyor falan böyle. Ya yapmayın kardeşim, basma ya. Ben de seninkine basmıyorum zaten. İste de bastırmazsın zaten. Bırak abi, rahat olun. Bu gerilim, bu suratsızlık abi herkesin yüzünden. Ya bak, bir ülkeyi yöneten liderin yapacağı en önemli şey nedir biliyor musun? Mutlu insanlar yaratmak ya.